Ayvalık'ta tarım arazilerinin büyük bölümünü zeytinlikler oluşturuyor ve Ayvalık'ın zeytini, zeytinyağı dünyaca meşhur. Biz de şu anda tam zeytin hasadı dönemindeyiz ve Büyükşehir Belediye Başkanı Zekai Kafaoğlu ile beraberiz. Efendim geldik, hasatta toplayacağız birazdan ama ne önemi var Balıkesir ekonomisi için anlatabilir misiniz?
Evet, dün de bahsetmiştim sizi zeytine götüreyim diye. Evet, şu anda tam zeytin hasadının yapıldığı bir dönem. Balıkesir'de on bir milyon zeytin ağacı var. Ve Ayvalık'ta da e, tarım arazilerinin yüzde yetmiş ikisinde zeytin ağacı var. Ayvalık zeytinyağı konusunda hakikaten dünyada altın madalya almış beldemiz, ilçemiz, Ege'nin incisi. Bu zeytin ölümsüz bir ağaç. Biz burada öyle değerlendiriyoruz. Hep ömrü bin yıldan fazladır diyorlar. İşte içinde bulunduğumuz bahçenin e, zeytin ağaçları şu anda seksen ile yüz yıl yaşında olan zeytin ağaçları. Onun için bu yöredeki insanlar gerçekten bu zeytin ağaçlarına gözü gibi bakarlar. Biz de üç yıldan beri Büyükşehir Belediyesi olarak zeytin sineğine karşı ilaçlamayı biz yapıyoruz Büyükşehir Belediyesi olarak. İşte on bir milyon zeytin ağacı olan Balıkesir'de çiftçimize katkı sağlıyoruz ve uçaklarla yukarıdan ilaçlayarak e, her taraftaki zeytinleri ilaçlamış oluyoruz. Bazen yan bahçe ilaçlayamasa zeytin sineği oraya geçiyor. Bu sefer verim düşüyor. Hakikaten e, zeytin sineğiyle mücadele ve zeytin arazilerinin bakımı zeytinin kalitesi açısından, yağın kalitesi açısından son derece önemli. Sağlık için zeytinyağı için diyorum. Bu bölgenin insanı tabii Türkiye ortalamasına baktığımız zaman ömür açısından, yaşam süresi açısından en başta gelen yerleşim birimlerinden birisi. Ortalama olarak Ayvalık'ta ömür süresi erkek ve kadın ortalaması seksen ikidir. Türkiye ortalaması yetmiş beş civarındadır, yetmiş beş yetmiş yedi civarındadır. Bu neden geliyor? İşte bu zeytin ağacından geliyor, işte bu zeytinyağından geliyor. Yağız, çok konuştuk. Hadi bakalım biraz çalışalım. E, el emeği, göz nuru nasıl dökülüyormuş? Biz de zeytin toplayalım. Buyurun. <laughs>
Sayın Başkan, bu çok zor, çok emek isteyen bir iş.
E, gerçekten yani böyle dışarıdan çok kolay gibi gözüküyor ama yani e, zeytin ağaçların e, elle yetişilebilecek yerleri bu şekilde elimizde topluyoruz ağacın üzerinde.
Ne kadar topluyor bir işçi?
E, bir işçi ortalama olarak günde e, yüz kilo ile iki yüz kilo arasında toplayabiliyor. En üst kısmında olanlardan mutlaka tabii o gittikçe artık modernleşti, o titreşimli aletlerle e, ağaç titreştirilerek ağacın kolları Üzerindeki yüksekte olan zeytinlerin de yere düşmesi sağlanıyor. Tabii alta, yerin altına e, toprakla temas etmesin diye sergiler açılarak, kilimler açılarak onların üzerine düşüyor. Daha sonra da yine e, bu serginin üzerine düşen zeytinleri de e, toplayarak çuvallara koyuyorlar tabii bunları. Bir taraftan da o çuvalları taşıyan ayrı bir ekip oluyor. Nakliye işini yapan ayrı bir ekip oluyor. Kolektif çalışma yani burada sadece görünenlerin dışında bu işin nakliyesiyle ilgilenen, fabrikada çalışan işçiler ayrı, toplayanlar ayrı, sırıkçı ekibi ayrı. Hepsi böyle bir komplike bir iş yani.
Ne kadar bir nüfus çalışıyor zeytin işinde Balıkesir'de? Tahminim var mı bir rakam?
Balıkesir'de on bir milyon ağaç olduğuna göre işte bir kişi yüz kilo toplayabildiğine göre yani binlerce kişiye bir istihdam oluşturuyor. Yaklaşık olarak bir üç ay falan bu zeytin toplama sezonu sürüyor. Evet, Ekim'de başlıyor, işte Kasım, Aralık, çok nadirattan Ocak ayına kalabilir ama genelde işte Ekim, Kasım, Aralık aylarında bu gördüğünüz bütün zeytinliklerin arasında insanların zeytin ağaçlarının altında zeytin toplamayla, evet,
Burayı hiç toplamamışız Sayın Başkan. Sayın Başkan, peki zeytinden başka hangi şekilde faydalanıyoruz?
sabun olarak, temizlik malzemesi olarak istifade ediyoruz. Yine kozmetikte kullanıyoruz. Kolonyada kullanılıyor. Zeytin kolonyası var. Zeytin çayı var. Zeytin yaprağından hakikaten zeytinin her şeyinden istifade edebiliyoruz. Çünkü zeytin her şeyle insanlar için yaratılmış bir ağaç. Güvenle kullanabileceğiniz ürünler yani. E şimdi zeytini topladık. Şimdi bunu e, fabrikaya götürüp sıkmamız lazım. Sizi şimdi ben fabrikaya götüreyim. Orada topladığımız zeytinleri de hep beraber sıkalım. Yağın da nasıl oluştuğunu hep beraber görmüş olacağız. Altın sarısı gibi o topladığımız zeytinlerden yağın çıktığını görmüş olacağız. Zeytin bahçelerinden, tarlalarından, zeytin ağaçlarından kendi ellerimizle topladığımız, alın teri dökerek topladığımız zeytinleri şimdi burada yağa dönüşecek fabrikaya getirdik. Şimdi hep beraber inşallah bu zeytinleri buraya, fabrikaya teslim edip ondan sonraki aşamasında da Ahmet Bey nasıl prosesten geçip zeytinyağının nasıl aktığını hep beraber bize gösterecek. Hepimizin adına bu zeytinleri, evet, zeytinyağı olmak üzere teslim ediyoruz buraya.
Peki zeytin zeytinyağına nasıl dönüşüyor? Bize bu yolculuğu aileden zeytinci Ahmet Sucu anlatacak. Efendim bu hikayeyi bize anlatır mısınız?
Efendim öncelikle hoş geldiniz. Ee, bizim şu anda bayramımızdasınız. Bayram bizde e, çiftçide hasat. Şu anda tarladan getirmiş olduğumuz zeytinleri burada e, dökeye döküyoruz ve otomatik olarak yaprağını havayla alıp ondan sonra zeytini yıkamaya veriyoruz. Zeytin yıkandıktan sonra dakikada üç bin altı yüz devirle dönen kırıcılarda zeytin e, kırılmaya başlanıyor. Bir kilo zeytinde dört yüz gram su, dört yüz gram pirina, iki yüz gram yağ vardır. Yıl çok yağlı olunca bu yağ iki yüz yirmi beş grama kadar çıkar. Yıl yağsız olduğunda da yüz yetmiş beş grama kadar düşer. Zeytin kırıldıktan sonra malaksörde belirli bir e, kıvamda dinlenir. O dinlenmede kadınların hamur kabarttığı gibi biz de zeytin hamurunu kabartırız. Yağ yavaş yavaş pirinadan e, ve çekirdekten ayrılır. Ondan sonra malaksörden bunu dekantöre veririz. Ve dekantörde şu anda Çevre Bakanlığı'nın da bize önerdiği gibi iki fazla çalışarak bir tarafa suyla e, zeytinyağı, bir tarafa da sadece e, pirinayı aktar, aktartırız. Ve bu suyla zeytinyağını aktarttığımız tarafta da yani altı yüz gram olan e, sıvısını tekrar dört yüz gramını ayrı bir tarafta alıp iki yüz gram zeytinyağını diğer tarafta e, üretilmiş halinde veririz. Zeytin e, dünyadaki en eski meyve suyudur. Yani yaklaşık olarak şu anda dökmüş olduğumuz zeytinizi biz size yirmi sekiz dakika sonra zeytinyağı olarak tekrar elinize teslim ediyoruz. E, bu kadar çabuk sıkılıp bu kadar çabuk masanıza gelebilecek hiçbir tabii yağ da yoktur efendim.
Bu senenin zeytini nasıl?
E, bu sene maalesef bizim yok senemiz. Bir sene var, bir sene yok. Periyodisesi var. Bu sene yok senemiz olduğu için ağaçlarda seyrek mahsul var. Geçtiğimiz yıl yaklaşık olarak Balıkesir bölgesinden topladığımız zeytinyağı kırk beş bin tondu. Bu sene beklenen zeytinyağı on beş bin ton. Yani yaklaşık olarak yüzde altmış, yüzde altmış beş eksiğimiz var efendim.
Hemen siz sütümüzü getirin.
Süt taze taze yeni sağıldı.
Taze taze. Evet, çiftlikten yeni geldi.
Yeni. Hadi bakalım. Kaç kilo bu?
otuz.
otuz kilo. Şimdi siz oraya
Çiftlikten geldiği için süzmemiz gerekiyor.
süzmeden olmaz bu iş, değil mi?
Süzmeden bu iş olmaz.
Şimdi birinci aşamayı yaptık.
Evet.
Şimdi sırada ne var?
Şimdi sırada süt ılıyacak mayasını koyacağız.
Tamam, bakalım. Şimdi Gülsüm Hanım niye bu kadar çok fazla süt koyduk?
Şimdi biz bunu esnafa da ikram edeceğimiz için fazla olsun dedik.
Hı hı.
Biraz üç yüz kişilik olsun diye.
Şimdi bu elinizdeki nedir ablacığım?
Peynir mayası.
En önemli unsur bu galiba.
Bu peynir mayası olmadan hoşmerim olmaz.
Bu hoşmerimin hikayesi nedir?
Hikayesi bu bizim Havran'ın Galabak köyünden. Seferberlik zamanında bitkin, yoksul halde bir asker gelmiş.
Hı hı. Hı hı.
Ama evinde de tabii bir şey yokmuş. Olmadığı için kadın düşünmüş, düşünmüş, ermeni yapayım. Evde işte şeker, un, peynir ne varsa onları karıştırmış, hoşmerim yapmış. Askerine ikram etmiş. Ettikten sonra askere demiş ki nasıl beğendin mi erim demiş. Çok hoş hanım, çok hoş demiş. Buradan hoşmerim kalmış.
Çok zahmetli bir iş bu.
E, biraz zahmetli.
Her şeyden önce şu ateş benim gözlerimi iyice yaktı.
Evet, şimdi döküyorum. Şimdi alacağız ateşten.
Şimdi
Bunun peynir olmasını bekleyeceğiz.
tamam.
Peynirin mayalanmasını bekliyoruz. Hazırlık tereyağını, yumurtasını tavaya hazırlıyoruz.
Tamam. Şimdi burada ne kadar tereyağı var?
iki kilo,
iki kiloya kaç yumurta atacağız?
otuz tane.
otuz tane. Hadi bak başlayalım o zaman. Ne kadar beklemesi gerekiyor peynirin?
Peynir bir saat.
Bir saatte.
Bir saat bekliyor.
Peki bizim bunu ne kadar sürede yemeye başlayabiliriz?
Bir saat sonra.
Bir saat. Yani toplamda bir iki saatlik işi var.
Evet, iki saatlik, evet.
Şimdi peynirin suyunu alıyoruz.
Suyunu alıyoruz.
Bu lor peyniri oldu değil mi?
Bu kelle peynir.
Kelle peyniri. Şimdi bir saat bekleyen, mayalanan peyniri yumurtayla ve tereyağıyla karıştırıyoruz. Hop hop hop.
Şimdi sıra irmeğini dökmekte, savurarak.
Yavaş yavaş mı? Ne kadar yaptınız en fazla? Rekorunuz nedir?
bin beş yüz iki bin kişilik. Şeker
Oh.
az az.
Az az.
yirmi kilo şeker.
Şimdi otuz kilo süt koyduk. yirmi kilo şeker koyduk. otuz tane yumurta koyduk.
iki kilo tereyağı.
iki kilo tereyağı. Bundan ne kadarlık hoşmerim çıkar?
Ne bundan iki yüz elli kişilik.
iki saatlik emek sonrasında artık hoşmerim hazır gibi. Çok teşekkür ediyoruz. Bize hoşmerimin inceliklerini öğrettiniz. Sağ olun.
Biz de size teşekkür ediyoruz. Zahmet ettiniz, buraya kadar geldiniz.
Mis süt kokuyor. İlk kez hoşmerimi sıcak yiyeceğim. Genelde soğuk yemiştik. Sıcak da çok güzel. Şunu söylemek lazım. Yolu Balıkesir'den geçen herkes hoşmerimi tatmadan buradan gitmemeli.
Mesut Bey kolay gelsin.
Sağ olun, hoş geldiniz. Hoş geldiniz.
Ayvalık tostu denince buraya gel dediler. Biz de geldik.
Sağ olsunlar, sağ olsunlar.
Bize bir inceliklerini gösterir misiniz bu Ayvalık tostunu?
Tabii efendim. Şimdi şöyle bir şey. Bu ekmeğimiz özel bir ekmektir.
Hı hı.
Nohut mayasından üretilmiştir. Ve yaklaşık elli altmış senedir var. Yani yirmi dokuz senedir ben yapıyorum.
yirmi dokuz senedir.
Tabii on yedi yaşındaydım başladığımda. Ee, özel ekmeği olduğu için ekmeğinden dolayı da lezzetlidir. Nohut mayasıyla yaptığını söylemiştim.
Hı hı.
Bunun malzemeleri işte kaşar peyniri, yüzde yüz bu dana sucuğudur. Tulum peyniri, e, sosisimiz var şu şekil. E, sosisi haşlıyoruz salçalı suda.
Hı hı.
O şekil hizmet sunuyoruz. İsterseniz bir tane yapayım size.
Hadi yapalım beraber.
Tamam. Çıktıktan sonra domates.
Ha, çıktıktan sonra domates geliyor.
Tabii çıktıktan sonra domates, e, turşu, mayonez, ketçap isteğe bağlı olarak konuyor.
Wow. Dışarıda gençleri gördüm. Şöyle bir anlayış varmış. Dökmeden yersen bir tane de bedava diyorlar. Bu doğru mu?
Evet, aynen, <laughs> aynen öyle. <laughs>
Hadi bakalım. Valla çok hoş, çok güzel.
Afiyet olsun. Afiyet olsun.